Selamun aleyküm, merhabalar teyzeciğim. Ama sen bizden kaçıyorsun. Gel böyle seni bir şöyle alalım.
Gel ana gel gel bak senin de gıdığın var benim de gıdığım var gel.
Gel gel şöyle gel. Gel şöyle. Heh.
Benim gıdığım seninkini döver.
Merhabalar, seni tanıyalım. İsim nedir?
İsmim Emine Günaydın.
Emine günaydın. Emine ablacığım diyeyim, gençsin sen.
Evet. Gel.
<laughs> Emine ablacığım, sezonu açmışsın, fındık sezonunu.
Tabii vira olacak. Bunlar kim toplayacak?
Çoluk çocuk yok mu yardım etmeye gelmeye?
Var da gelmediler daha çarşıda onlar.
Bir çağır bakalım, hazır görüyorlarsa seni.
Kapıdan çağır bak duyuyorlar seni uşak. Uşak gel fındık başladı da elin oğlu geldi topluyor.
Fındık başladı. Zeki günaydın. Ahmet günaydın. Eksan günaydın. Hasan günaydın. Daha ne diyeyim?
Hepinize günaydın, fındık başladı. Soy isim günaydın ama tuttu ha.
Aynen, çok güzel. Şimdi kaç dönüm bahçe var sizde?
5'e geliyor.
5 dönüm.
Evet.
5 dönüm. Ne kadar fındık topluyorsunuz yılda?
5 dönüm değil, 5 ton ha.
Tona. Oy, sen fındık ağasıymışsın ha burada.
Az ilk bazı kızlar olmuyor ya. 2 sene diyordu. Ha bu sene var.
Ha, kaç gün sürüyor bu fındığı toplamak?
Sağ ol. Allah 10 günde sürüyor, 15 günde sürüyor, sürüyor da sürüyor.
Peki Ramazan'da zor olmuyor mu?
Ya Ramazan'da çok acıkırsak bırakıyor.
Senin için Emine anam dedi ki çok has şarkı söylüyor, türkü söylüyor, haçak sesi var dedi. Var mı öyle bir şey?
Vardı, önceden daha iyiydi.
Peki Emine teyzeyi türkü söyleyerek mi kandırdın? Onu da söyle.
Şimdi biraz
Emine teyzemi türkü söyleyerek mi kandırdın?
nasıl bildin?
<laughs> Ciddi misin?
Nasıl bildin? Allah mı söyletti seni? Tabii.
Nasıl, hangi türküyle kandırdın?
Hangi türküyle kandırdın?
Hangi türkü? O zaman şey vardı. Tamzaranın üzümü vardı.
Bir söyle bakalım o zaman.
Tamzaranın üzümü.
Türkü şeklinde söyle şöyle.
Bak öyle mi söyleniyor
He.
<laughs>
türkü?
Hangi türküyü söylüyordun şimdi Emine teyzeyi kandırdın?
Tamzaranın üzümü.
Ama türkü şeklinde söyle. Gaydalı söyle böyle.
He.
Öyle miydi?
Dinle benim sözümü ey, ey. Dinle benim sözümü.
Hayır yaşa.
Ben bu elden gidersem sevdim.
Oy oy oy.
Göremezsin de yüzümü.
Ay harikasın.
<laughs> Ne dedin Emine teyze?
Delirdin mi sen diye.
<laughs> Emine teyzem de utandı biraz.
Ben bu elden gidersem sevdim.
Oy.
Göremezsin de yüzümü.
Tamam.
Tam zaranında üzümü, dinle de benim sözümü. Hey, hey, hey. Vallahi bırakırsan da şeker da yarim göremezsin Üzümü.
Gelin Kayası'nın önündeyiz.
Evet.
Gelin Kayası'nı bize kim anlatıyor hocam?
Gelin Kayası'nı bize bey amca çok iyi anlatıyor dediler. Programı gerçi onunla bitirmiş gibi olduk ama <laughs> devam ediyor gibi olduk ama bey amca bu konuda bu arazinin de sahibi anladığım kadarıyla.
Sahibi, yakını yani.
Sahibi dolayısıyla bu bölgeyi çok iyi tanıyan bir insan.
Evet.
Dinleyelim bu.
O zaman soralım. Şimdi bu Gelin Kayası'nın hikayesi çok meşhurmuş. Bu Gelin Kayası'nın hikayesi nedir bey amcacığım?
Sayın misafirler, evde hoş geldiniz. Sayın köylülerim hoş geldiniz. Buraya aslında Bizans devrinden beri, yani ben bilmiyorum, büyüklerimden öğrendim. Bundan beri buraya önceki ismi, buranın önceki ismi Halkalı Kaya. Şu aşağıda taşın üstünde bir demir halka olduğunu söylediler bana büyüklerim. Bundan sonra bu Gelinkaya hadisesi Ordu istikametinden bir aşiret beyinin kızı Giresun istikametine gelin gidermiş. Peşinde şeyleri cemaatiyle beraber kendisi atın üstünde bindirilmiş gidermiş. Baba evinden ayrılmadan önce babası buna her şeyini hazırlamış. Yani gelin eşyalarının tümünü hazırlamış, atlarına yükletmiş. Demiş ki kızım, babasının boynuna sarıldı da baba ben gidiyorum dedi demiş, baba kızım demiş, sen demiş gidiyorsun fakat benden başka bir isteğin var mı? Yani noksanın var mı? Daha ne istiyorsun dediği zaman demiş ki baba demiş, boynunu bükmüş. Baba demiş bir ekmek taşım noksan. Yani ocakların başında eskiden ateş yanardı, bir ekmek taşı olurdu. Ekmek bunda gevredirlerdi. Ekmek taşım noksan, bunu da yaparsan memnun olurum demiş. Bu da demiş ki kızım şu anda mümkün değil. Fakat demiş ben sana demiş bir ufak ekmek taşı için bir beddua edeceğim demiş. Allah seni demiş istikametine yerine ulaştırmadan yarı yolda taş etsin demiş. Dondursun.
Niye öyle bir şey söylüyor?
Cemaatinle beraber zoruna gitmiş adamın ekmek taşı istedi. Taştan ne olur?
Ya ben her şeyi yaptım.
He.
Hala çocuğuma yaranamadım.
Evet.
Bir ekmek taşına bile benden istiyor. Artık onu kendisi yapamıyor diye demek ki içerlemiş muhtemelen.
Şimdi bu buraya doğru giderken yani bu istikamette, bu Halkalı Kaya istikametine geldiği zaman bunlar cemaatiyle beraber burada taş olup donmuşlar diye duydum büyüklerimden.
Böyle bir rivayet var.
150-160 senelik şeyim var, tecrübem var. Çünkü yaşlılarımdan öğrendim bu işi.
Şimdi bu taşın uzaktan bakıldığında biz onu yakalayamadık şu anda ama uzaktan bakıldığında atın üzerinde bir gelin görüntüsü içerisinde olduğunu, bundan dolayı da gelin kayası dendiğini, aslında o Gelinin aslında o efsanedeki gelin ve atın da gelinin üstüne binen bir şey üstüne bindiği at olduğu.
Evet. Evet gelin. Tabii tabii. Evet. Ondan sonra. Evet. Evet.
Demek ki biz burada o insanların üstünde mi geziyoruz, öyle mi oluyor?
Yok, insanlar bunun arkasında.
Arkasında mı?
Arkasından geliyorlar.
Gelenin üstüne binelim. Güzeldi hocam.
Lazım. Burası, ondan sonra buranın ismi Gelin Kaya. İsim yapmış, çok kıymetli isim yapmış bu Gelin Kaya. Neden bu adam burada taş oldu? Niye burada kaldı? Niye istikametine varamadı diye millet tecrübe etmiş. Burada Bizans devrinde 35 hane yaşarmış. Evlerinin yerleri buralarda. Buranın da bir şeyi varmış, kralı.
Olduğuna dair.
35 hanenin de bir kralı varmış burada. Gelen
Filmlik hikaye var vallahi hocam burada.
60 seneden beri ben burada yaşıyorum. Gelen kralın mezarını arıyor.
Ne varmış kralın mezarında?
Kralın mezarında kralın kafa heykeli, altın.
Altın vardır.
Kafasının heykeli varmış. Gelenler öyle söylüyorlar.
Bey amca sen de doğrusun. Sen de aradın mı hiç?
Aradım.
<laughs>
Burayla ilgili, sit alanıyla ilgili sorduğumda bana hemen oradan siflo geldi. Dediler ki siflo ne ya? Süfle geldi ve dediler ki burası yeni alındı ama sit alanına alındı dediler ve koruma altında dediler.
Evet.
Bu da buradan duyurulsun, sakın buralara mezar avcıları buraları hırpalamayın. Bizden size uyarı.
Mezar avcıları geldi fakat muradına eremediler.
Kazma kürek, kazma kürek.
Ya gelsinler gene ben bir şeyler yaparım, yeter ki bulsunlar diyor dayı.
Geldiler, geldiler.
Peki yolculuğunda gerek devam ediyor. Şimdi köy halkının bize güzel bir sürprizi olacakmış. Biz de heyecanlı bir şekilde onu bekliyoruz. Bakalım ne? Siflonun ardından devam ediyoruz.
Siflo.
Oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı, oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı, kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı, kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı. Derule, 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 derule. Çıkma sevdim, çıkma portakal ağacına, çıkma sevdim, çıkma portakal ağacına. Düşüp de öleceksin dayanamam acına, düşüp de öleceksin dayanamam acına. Derule, derule, derule.